Geldik. Kuşlar. Evet arkadaşlar.
Sana üç tane kuş vereyim.
Hı hı.
Alperen.
Abimiz size kuş verecek.
Sana üç tane kuş verecekmiş Alper'im. Gösterirsin kuşlarını.
Manzara.
Dur.
Koş koş vereceği kuşlara bak.
Bademli dere görünüyor. Bakın. Kuşlar. Verecek kuşlara bak. Bu onun kümesi.
Bunlar da önünü çekeyim de.
Açıyoruz.
Kuşçu baba.
Çık. Dur.
Hı.
Alışmamış kuşlar mı?
Üç tane var.
Kaçar mı?
Bantladım kanatlarını.
He.
Sen bana bir daha şerefsiz mi saldıracağım?
Ee.
Benim kulaklarını asılacağım şöyle.
Ee.
Demezler demezler. Yanlış anlamışlar.
Diyorlar diyorlar. Bak bu çok efendi ama değişik bir de. Değil mi lan?
Bebe.
Dur da çıkartalım Alper.
Gel. Video çekiyor.
Abi diyor musun? Hayır.
Gel çünkü buraya gel. Hadi çıkarsın oğlum, uzaktan çek gel.
Hadi hadi hadi.
Sen şurada. Bak burada senin olsun. Otur abi. Bak burada senin yerin. Buraya da karga yeri var.
Wow.
Ne oldu lan?
Alkış yapsana. Beyazımız var.
O daha yeni yeni mi?
O yeni açılmamış.
Daha açamadık onu.
Bunlar iyi ama.
Onlar ee, o boz var ya, onun kardeşi. Sarıların yavruları. Dersler nasıl?
Ne?
He?
Ne?
Dersler nasıl?
İyi.
Kızlar nasıl?
İyi.
Hangi okula gidiyorsun? Ve kaça gidiyorsun?
Kazım, Kazım Arbay.
He? Kazım Bey kaça gidiyorsun?
Bir.
Bir. Daha yeni başladı. Ha? Vay sen ne var ya kuşçuluğuymuş. Osman'a iki tane yavru verdim.
Kapat oğlum hadi.
At.
Samsun'a götürdü.
Hı.